Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şöyle güzel bir çiçeklerimi gösterdikten sonra ee, sukulent yapraklarını koparmıştım. Onlar ne hale gelmiş onu göstereceğim. Acem halılarım da açıkken bir görün istiyorum. Bakar mısınız ne, ne kadar güzel görünüyorlar. Ceylan e, sakız sardunyam. İşte diğer sardunyalar orada. Şimdi arkadaşlar bakın. Şu, hatırlarsanız beni takip edenler, şunu budamıştım. Şu sukulentimi yapraklarını budamıştım daha iyi olsun diye. Bunu da biraz sulamam gerekiyor. Bayağı bir kurumuş. Ee, sulayıp ne yapmıştım? Begonvilimin dibine koymuştum arkadaşlar. Şimdi size göstereceğim manzaraya bir bakın. Bakın şöyle bunu bir çektim. Bakar mısınız ya e, nasıl kök salmış. Şimdi teker teker bunları buradan alıp şu şuraya koyayım. Şöyle biraz da bastırayım. Bu zaten böyle kendiliğinden kök almış. Şöyle çevireyim bakayım. Yapraktan çoğaltma yapmaya çalışmıştım. Öylece bıraktım. Bakar mısınız? Hepsi de kök atmış. Bu atmamış ama dursun. Bakın şöyle döndürüp bakacağım şimdi. Şunlara, şuna bakar mısınız ya? Resmen böyle kökleri kendi kendine yukarıya doğru çıkmaya başlamış. Şöyle koyayım. Kök salmayanlar da var ama onlar da salacak. Küçük küçük geliyorlar. Bakın bakın şöyle. Ben bu şekilde koymuştum. Şunlara bakar mısınız arkadaşlar ya? Ana, bu kadar da kökleneceklerini hiç düşünmedim aslında. Bunu dibini temizleyeyim. Begonvilime e, şeyini alıyorlar yoksa. Bakayım var mı daha. Begonvilim de çok güzel e, gelişim gösteriyor gördüğünüz gibi. Şu kamera bir yerde odaklı dursun. Şuna bir bakın arkadaşlar. Resmen kendi kendine bakın. Şöyle netleştireyim kamerayı da. Kendi kendine nasıl kök almış, köklenmiş, olmaya çalışıyor.
Anam. Şöyle koyayım onu. Kökleri yere değmeye çalışsın. Bakın. Sadece tek bir yapraktan rahatlıkla çoğaltabiliyorsunuz. Begonvilimin kenarlarına koymuştum. Ama alayım onları oradan. <laughs> Begonvilim büyüsün. Begonvilin vitaminlerini almasınlar yani. Şöyle sukulentleri buraya koyalım. E şuna bakın. Döndürmüş böyle. Toprağa doğru da değil, böyle bir şeyler yapmaya çalışıyor. Bakar mısınız? Nasıl çoğalacaksın oradan? Nereye doğru gidiyorsun? Yani. Bunu şimdi ne yapmam gerekiyor? Anlayamadım yani. Çevirmiş böyle <laughs> kendini. Toprağa doğru gitmen gerekiyor. Böyle bırakayım. Zaten o toprağı bulacaktır. Bakın bakın şurada. Bakın. Begonvil'den alalım bunları. Şurada bir tane kaldı. Şimdi burada dursunlar. Bakın begonvilimin dibi de hep yumurta kabuğu dolu. Şöyle bir gördüğünüz gibi yumurta kabuklarıyla ben bunu canlandırdım. Açması için sabırsızlıkla bekliyorum. Şöyle dibini de böyle güzelce bir yumuşatalım. Dibi gayet sulu görünüyor. Bunu kenara alalım. Şimdi bunu ne yapacağım ben? Ee, şu şekildeyken şu biraz şöyle bir sulayalım. Çok su zaten sevmiyor. Kendi kendine bu şekilde büyüyorlar arkadaşlar. Bunu böyle yaparak büyütebilirsiniz. Evet, bu burada dursun. Ve büyüyünce de bu şekli alıyor. Evet arkadaşlar, bugünlük yine bu kadar diyelim. Yine genel görüntüyle videomu kapatacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.